Oğlum ya abi adam taşlak geçti ya.
Ne yapıyor lan bu?
Tamam bir daha, bir tane daha, bir tane daha bu mor satalım. Bir tane daha atalım. Alamazsam adam değilim.
Oğlum ne yaptı lan? Arkadaşlar e, hesaplaşmada üçe üç oyunlardan bir tık daha iyiyim, anladın mı? Şimdi Y B J altı tane modu açmış önümüze.
Hı hı.
Yani savaş topu, ödül avı, kuşatma, işte ne bileyim elmas kapmaca.
Aynen. İyi değil mi?
altı tane modun bir tanesi hesaplaşma. Anladın mı? Benim hesaplaşma oyuncusuyum ben. Bir tanesi hesaplaşma. Diğer beşi üçe üç oyun. Oğlum sen zaten dünya birincisi olarak bütün kupanı üçe üçlerden kasmadın mı?
Aynen, hesaplaşma da oynadım bazen ama
Hesaplaşmada oynadın ama bütün, zaten senin kupana baktığımız zaman, dur oyun nerede? Ha, oyunu da göstereyim.
evet.
Ha, abi, abi aynen aynen.
üç vs üç en çok oynadım. Doğru.
Senin kupanı da göstereyim. E, Hayra'ya geldiğimiz zaman arkadaşlar adamın yirmi dokuz otuz bin tane üçe üç galibiyeti var. otuz bin tane. Yani otuz bin tane galibiyeti varsa kaç tane maç attığını düşün. Muhtemelen kırk beş bin elli bin tane maçı var bu adamın. üçe üçlerde. Ya hadi kırk bin diyelim, anladın mı? Yani <laughs> benim kaç tane var?
Hı.
Mesela ben klanda en sondayım bu arada. Benim kaç tane var üçe üç? Kendime nereden? Kendime buradan bakamıyordum. Oğlum kendime nereden bakacağım? Benim sadece bin beş yüz tane üçe üç maçım var. Yani ben doğru dürüst oyunu pek oynayan bir adam değilim. Bu hayran otuz bin tane galibiyeti var üçe üçte. Sen elmas kapmaca, ödül avı, kuşatma, savaş topu, soygun, beş tane üçe üç yapıp da bir tane hesaplaşma yap. Hadi hesaplaşmayı olaka eskaza aldın diyelim. E, geri kalan e, üçe üç maçlarda ne yapacaksın Y B J?
Yenilecek. Anlamadım, sen ne diyorsun şimdi?
Ya sana yenilecek diyorum.
Evet doğru.
Sana eğer bize yaptığı stilde V S atarsa sana Piper V S'si mi atacak yoksa e, bizle oynadığı gibi böyle bütün modlarda mı oynayacak?
Ne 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 istiyorsa gelsin, ne istiyorsa.
Oo. Dur, dur konuşmaya Y B J'yi alıyorum.
İstediği map'te.
Dur konuşmaya Y B J'yi alıyorum.
Hadi.
Y B J.
Ama kav- kavga falan etmek istemiyor yani Y B J öyle demiyor.
Yok Y B J şak, şey sana takılıyordur abi, sen tuhaf tuhaf konuşma ya.
Dur kulaklık takayım dur.
Alo.
Alo.
Ya gençler hani şimdi şöyle söyleyeyim. Beni bilirsiniz yani biraz şey vereceğim. Las.
Ha.
Hani şey avans. Neden?
Selamünaleyküm.
Maksat çocukların gönlü hoş olsun. Ne bileyim hani iki üç maç salabilirim. beş maç da salarım ama zannetmeyin ki yenildim. Ben beş maç falan salarım. Orada böyle bir şey yapma yani.
Gaza gelmeyin. Ben orada...
Sen Hayra'ya mı diyorsun bunları? Hayra'ya mı?
Ha evet evet.
Ben bir şey duymadım. Ne oldu şimdi? Ben yeni geldim.
Hayra'ya mı diyorsun bütün bunları sen?
Ha evet.
Ha?
Ne diyorsun?
Hyra dinle ya, sana bir şey diyor bu ya.
Diyorum ki
Anlayamadım.
Tamam din.
abi duymadım ya, o kadar konuştum ya.
Yani tamam bir daha konuş.
Söyle söyle.
Ya şimdi ben diyorum ki her türlü yeniyorum biliyorsunuz zaten.
Beni mi?
Ama ama ve lakin şöyle bir şey söyleyeyim. Yani maksat gençlerin gönlü hoş olsun diye bir beş altı yedi sekiz maç salabilirim yani. Yenilebilirim. Bu da avans diye düşünebilirsin Hyra.
O ne alaka ya?
Nasıl?
Gel işte bana, anlamıyorum seni.
Ya sen?
Sen işte
La espri yapıyorum la. Oğlum sen nerelisin?
Hollanda, Hollanda çok iyi anlamıyorum.
Oğlum çocuk anlamıyor espriden ha. Hadi gel.
Tamam gel.
Oğlum yenileceğim zaten. Manyak mısın nesin? kırk bin kupa yapmış dünya birincisin. Yani yeneceğimi mi düşünüyorsun gerçekten? O attığım e, videoyu da
Tam şaka yapıyorum biliyorum ama bana söylüyorlar yani ben ne yapıyorum?
ha ne bileyim dalga geçmişsin. Zaten yeneceğim oğlum. Tam kırk binsin.
Tamam ben biliyorum şaka yapıyorum. Ben yanlış anlamıyorum zaten.
Dünya birincisin ya.
Hyra senin...
Kimseye kimse ben kimseye demiyorum Yunus Yunus abiye şey kızın falan, ben hiçbir şey demedim.
Hay, Hyra ne yaptı ya?
Ben sadece yani orada Insta ne paylaştığımı onu düşündüm, onu paylaştım.
Bir dakika Hyra ne yaptın sen Instagram'dan? Bir saniye.
Bak.
Ben bir an korktum ya. Hyra mayra fark etmez bu arada. Y B J affetmez.
Bir dakika Hyra ne yaptı?
Ayberk eyvallah.
Bir dakika bir dakika açıyorum. Değilim sevindim.
Ben bir an korktum ya. Hyra mayra fark etmez bu arada. Y B J affetmez.
Siz canlı yayın mı yapıyorsunuz şimdi?
Ben kendi yerimde canlı yayındayım. Laz kendi yerinde canlı yayında.
Hı.
Oğlum ya. Hyra sen niye ciddiye aldın Y B C'nin söylediği şeyleri?
Tamam sileyim istersen.
Yok yok kalsın moruk, öyle
Silme silme.
Sileyim.
bir şey yok.
Silme de ciddiye alma oğlum. Y B C'nin her zamanki hali. Bir, bir şey söyleyeyim mi? Hyra bu arada. Senin Türkiye'de yenebilecek çok az insan var yani. Hani belki bir kişi. Öyle söyleyeyim. Sen her şeyi ciddiye alma yani.
Hani Hyra e, bir şey yazmış.
Kim o bir kişi?
Hyra seni de alamam.
Kimse.
Oğlum zaten adam beni yener. Neden? Ben YouTuber'ları yenebilecek güçte bir oyuncuyum. Adam dünya çapında oynayan bir oyuncu. Ben şimdi YouTuber'ların iyi oynayamadığını söyleyerekten zaten YouTuber'ları yeniyorum.
Siz girdiniz mi maça?
O adam... Yok ben açmadım daha.
Yo.
Bir açın da oynayın madem, izleyelim hadi.
Ben Piper V S'sine gelsin dedim ya. Başka bir şey değil. Her türlü yener adam zaten diğerlerini.
Ha Piper V S'si mi?
Aynen.
Ha Piper V S istiyor sadece.
Ha Piper V S'sinde şey yaparsınız.
Tamam peki.
Nasıl desem? E, çi...
Bir dakika bekleyin. Duymuyorum sizi.
Piper
İlk başta atlıyorsun ama ben biliyorum.
Piper ve Piper V S'sinde ikiniz e, e, yani çekişmeli geçer.
Ha. Ha?
Piper Piper V S'si çekişmeli geçer diyorum.
Tamam yapalım. Pa- Piper V S'si Best of üç yapalım mı Yunus abi?
Best of üç ne oluyor?
Best of iki olsun ya.
Moruk?
iki olan kazansın. Uzamasın ya.
Tam iki iki win alan kazanıyor.
üç olan kazansın ya. Yenilirim yenilirim direkt üç sıfır yenilmeyeyim bari, bir tane sayalım.
Tamam tamam hadi. Başlayın.
Ee, şey takım ya da sen istek at, Y B J bende ekli değil ki. Ha yok, klanda zaten, ne boş konuşuyorum, dur.
Bekle bekle, ben açıyorum şimdi.
Çabuk istek at da beni
Arkadaşlar
Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeden edemeyeceğim.
rahatsız edeceksin şimdi.
Biz de Pi-, şey, Hyra ile Piper V S'si yaptık. iki sıfır öne geçti. Sonra iki bir yaptım. Sonra iki iki yapacakken son anda aldı beni, üç bir yaptı yani. Hani bunu da iki, birkaç yayın önce yapmıştık Piper V S'sini. Anladınız mı?
üç bir mi? Ali abi.
üç bir yenilmiştim ama neredeyse iki iki oluyordu bak gerçekten. Bugün sen beni aldın ya Piper V S'sinde videoda.
He.
Onun gibi bir şey yaşandı, anladın mı? Yani böyle çok kılı kılına yani hani.
Ekranı verdim mi? Tamam.
Yine öndeydim,
Hazır verdim o.
Lan sen de maçı izle bari.
son anda aldım.
Beni izle.
Ben izliyorum zaten.
Yayınına ver bari.
Tamam tamam, yayına vereceğim.
Tamam, hazır verdim. Yenilmeyek direkt ya.
Hadi bakayım.
Yok ya, Piper V S'si biraz çekişmeli olacak sizin yani. Eminim ben.
Ben hep ortaya atlıyorum ya. Aa bu da atlıyor. Aa ben aldım galiba.
Hadi bak.
Aa, dört can kaldı. Hyra da atlıyormuş oraya.
Oha. Yok bence Hyra atlamıyor da sen atladın diye atladı.
Oha lan, o neydi?
Ha. Ben atladım diye mi atladı?
Bence öyle. Şu anda Y B J mi önde?
Yo ben aynen aynen Y B J önde.
Kırmızı Y B J aynen.
Ya.
Aa.
Anne babanı.
Tamam. Biz şey mi sayıyoruz, kill mi yoksa beş dördü mü sayıyoruz yani yıldızı?
Sonuç oğlum, sonuç işte. Ulan adam yapıştırıyor ya. Sonuç sonuç sadece. Bir sayı alsam yeter Hyra ya.
Ama bir şey söyleyeyim, sen sen bilgisayardan oynuyorsun ya, bana büyük respect yani, güzel oynuyorsun. Gerçekten.
Ha?
Bilgisayardan oynuyorsun ya sen. Güzel oynuyorsun.
Aynen oğlum, bilgisayarda zaten asıl olay zor. Tabletten oynasam
Ya. Taktiğim olmuyor ki.
ne taktik o?
Böyle aksesuarla vuruyorsun, ondan sonra atlıyorsun.
Allah sen oraya mı kaçmıştın lan?
Ama seninki de boşa gitti.
Ne yaptın lan?
Aynen.
O nasıl bir aksesuardı?
Oğlum ya. Allah belanı ya. Dur şu an belki bir tane alırsam. Bir tane alırsam yedi yedi olacak.
Oo. Yok sekiz sekiz yedi olacak.
Aynen. dokuz dört olacak. Oğlum vuruyor bu adam ya. Vallahi.
Oğlum bu adam mesafeyi çok iyi koruyor ve güzel vuruyor. Bu adam hayvan gibi bir şey ya.
Lan.
Aa vuramıyorum ya.
Yok yok vurulmuyor.
Vallahi vuramıyorum ya.
Aynen aynen.
Tamam bir sıfır. üçte biterdi değil mi?
Tamam.
Aynen.
Tamam.
Çıkış.
Şey ilk başta atlayalım mı yine?
Ben atlıyorum abi, sen kafana göre takıl.
Ben de atlayacağım o zaman. Dur.
Yani
Ya da atlamayayım. Yok yok. Dur bakarız.
Arkadaşlar yayında herhangi bir şey yok. Yayın drop yemiyor, merak etmeyin.
Yok yok ben bir şey demiyorum.
Öyle bir şey yok.
S P değiş. Ya yıldız gücünün pek bir önemi yok burada ya.
İkinci maç değil mi bu?
Allah. Tam aksesuar kullandı ama.
İkinci maç evet.
Aksesuar kullanması güzel.
Bir tane kullandı aynen.
Ben zıplamayayım en iyisi. <laughs> Oradan alıyor beni.
Yes.
Bak zıpladıklarım diğerleri vuramıyor da. Bu adam vuruyor.
Bak e, Yunus abi bu taktiğe bak.
Yok o adam o bende işlemez abi.
Ya.
Lan.
Aynen aynen bu taktik. Aa.
Allah belanı, nasıl vurmadı o?
Ben bir şey anlamıyorum ya.
O vurması lazımdı.
Oha. Vurması lazımdı aynen. Ama şu anda Y B J alırsan altı altı oluyor.
Lan oğlum illa bir tanesi tutması lazım orada ya. Oğlum. Lan oğlum bir tanesi tutardı lan orada.
Oha. Hayır sen ne yapıyorsun böyle?
O adama bak, bir tanesi tutması lazımdı orada.
Oğlum çok zor adam ya. Ben diyorum yani. Ben bunu yendim bir kere ama canlı yayında, haberin olsun Y B C.
Böyle bir... Tamam ben de bir kere inerim ya.
Bir kere ve
Ciddi ciddi yendim yani. Salmadan yendim yani.
bin kere.
Abi yok bu işlemiyor bu adam ya. Orada vursam vururdum bir tane.
Çok güzel mesafeyi koruyor değil mi?
Abi koruyor da aksesuarım kalmadı ya.
Oo.
Bir tane vursam.
Geri kaçtı. Oo.
Hmm. Annene babanı ya. Arkaya attım ama ya. Tam oluyor gibi gibiydi de.
Vay, sekiz bir.
Tam oluyor gibi gibiydi de. La.
Bence Hyra yargıcı çıktı ya.
Öldüm ya. Tamam bundan, bundan sonraki maç alıyorum.
Hadi bak.
Tamamdır.
Aksesuarları çok boş attım ya.
iki sıfır oldu.
Aynen. Kaç kişi izliyor? Ben bakmıyorum ki.
İzliyor işte.
Benim yayın iki bin dört yüz.
Benim, benim de iki bin yüz elli falan.
Senin Laz?
Bayağı ya.
Aynen.
Bir V S'miz var mı daha moruk demiş. Bir de şey Mortis V S satacağım ya. Merak ettim ondan nasıl yapacağım.
Daha senin taktiğini biliyoruz. Daha yapma bence.
Aldı ya burada.
Ali abi trick shot yapalım mı? Ne diyor?
Oğlum Hyra niye kestin? Alıp topu kaçsaydın ya.
Neyse.
Trickshot, trickshot yapalım mı?
Ben orada topu aldım yanlışlıkla galiba ya.
Şey yapma. Y B J'ye karşı şey yapma.
Hadi be.
Ee, rehavete kapılma.
Tamam.
Mortis de alır ha. Söyleyeyim. Uf uf uf. <laughs>
<laughs>
Oğlum ben ben niye şey yapıyorum şu anda bir deli gibi.
Topu da Allah. Tam bu gol.
Niye öyle bir şey e, gülüş atıyorsun?
Ne bileyim ben de anlamadım. Hoşuma gitti.
Tamam bir bir.
Yani.
Bir bir. <laughs> Hoşuma gitti. Niyeyse bilmiyorum. Hoşuma gitti.
Lan ya nasıl olabilir böyle bir şey? Abi ya. Vallahi çok...
Oha. Bayağı güzel kesti ha.
Lan ya oğlum. Ya abi adam taşlak geçti ya.
Ne yapıyor lan bu? Ne
Tamam bir daha, bir tane daha, bir tane daha bu mor atalım. Bir tane daha atalım. Alamazsam adam değilim.
Oğlum ne yaptı bu?
Ulan.
Arkadaşlar.